Nihal şirketi için bir sosyal medya hesabı açıyor ve hesabın takipçi sayısını izleyerek aşağıdaki grafiği oluşturuyor. Takipçi sayısı hangi aralıkta en hızlı artmıştır diye sormuşlar. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeyi deneyin. Grafiği incelediğimizde yatay eksende zamanı görüyoruz. Dikey eksende ise takipçi sayısını ve bulmamız gereken eğimin en yüksek olduğu aralık, öyle değil mi? Grafiği incelersek bu eğimin bu aralıktaki eğimden yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Eğimin dikey eksendeki değişimin yatay eksendeki değişime oranı olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Zamanın bir aylık değişiminde takipçi sayısının ne kadar arttığına bakmamız lazım. Evet, bu aralıktaki artış bu aralıktakinden fazla. Burası ise Ee, oldukça ilginç. Bir aylık bir sürede takipçi sayısı için bir ölçek verilmemiş ama buradaki artış gerçekten de çok fazla. Bu sebeple bu aralıktaki eğimin diğer tüm aralıklardaki eğimlerden yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu aralık ikinci ve üçüncü aylar arasındaki aralık.